Urve bin Zübeyr rahimehullah anlatıyor. Halk, hicretin dokuzuncu senesinde hac farizasını yapmaya başlayınca Urve bin Mes'ûd, Peygamber aleyhisselama Müslüman olarak geldi. Dönüp kavmini hidayete davet etmek için Peygamber aleyhisselamdan izin istedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ‘Seni öldürmelerinden korkarım’ dedi. Urve bin Mes'ûd, ‘Beni uyku halinde de görseler uyandırmaya dahi kıyamazlar. Beni öldürmeye hiç teşebbüs etmezler’ karşılığını verdi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona izin verdi. O da kavmine bir Müslüman olarak döndü. Akşam olduğunda Sakîfliler hoş geldin demek üzere onun yanına geldiler. O da onları İslam'a davet etti. Sakîfliler onu itham etmeye başlayıp öfkelendirdiler. Hoşa gitmeyecek şeyler söyleyip onu öldürdüler. Bunu duyan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Urve'nin durumu Yasin sahibi Habîbü'n-Neccâr'ınkine benziyor. O da kavmini Allah'a davet etti. Kavmi de onu öldürmüştü buyurdu.